Show TV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. İki kız çocuğunu öldüren ve 6 kız çocuğunu da taciz ettiği iddiasıyla tutuklanan zanlıya linç girişimi. Cezaevinde fenalaşınca tedaviye getirilen zanlıyı linç etmek isteyen Şırnaklılar hastaneye saldırdı. Güvenlik güçleri kalabalığı güçlükle engelledi. Kentte durum hala gergin.
Şırnaklılar iki kız çocuğunu öldürdüğü, 6 kız çocuğuna da tacizde bulunduğu iddiasıyla tutuklanan Abdullah Başçı'yı linç etmek isteyince ortaya bu görüntüler çıktı. Şırnak'ta çocuklara yönelik saldırıları soruşturan güvenlik güçleri önceki hafta Abdullah Başçı'yı gözaltına almıştı. Sorgusunda iki kız çocuğunu öldürdüğü ve altısını da taciz ettiği belirlenen Başçı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ancak Başçı cezaevinde rahatsızlandığı için devlet hastanesine getirilince Şırnak karıştı. Zanlının getirildiğini öğrenen kent halkı hastane önüne akın etti. Kalabalık idam sloganları atmaya başlayınca güvenlik güçleri hastane önünde geniş güvenlik önlemleri aldı. Uzun süre beklemelerine rağmen zanlı dışarı çıkarılmayınca hastaneye girmeye çalışan öfkeli kalabalığın üzerine biber gazı sıkıldı ve göz yaşartıcı bomba atıldı. Taş yağmuruna tutulan polis araçlarıyla hastanenin camları kırıldı. Olayların büyümesi üzerine hastane önüne askerler ve panzerler de getirildi. Ancak takviye kuvvetler de öfkeli kalabalığı dağıtmaya yetmedi. Kentin ileri gelenlerinin yaptığı konuşmalarda öfkeyi yatıştırmaya yetmeyince zanlı uzun süre hastaneden çıkarılamadı. Son 7 yıl içinde tecavüze yeltendiği 13 yaşındaki iki kız çocuğunu direndikleri için öldürdüğünü ve 6 kız çocuğunu daha taciz ettiğini itiraf eden zanlıyı linç etmek isteyen Şırnaklıların hastane önündeki bekleyişi haberimiz yayına hazırlandığı dakikalarda da devam ediyordu.